Evet.
Mesnevi'den ders aldım.
<laughs> Dur ilahi söylemeden. Şimdi arkadaşlar döndürdüm, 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 döndürdüm.
Döndüm Mevlana gibi. Lan dur, çok döndüm. Ya ben bunu geçen videoda yaptım. <laughs> Tamam Gözde. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Hız ve Renk Yayınları Uzaktan Eğitim kanalına hoş geldiniz. Değerli hocam, geçen dersimizde duyu organlarından gözü anlattık. Epey de uzatarak anlattık. Şimdi artık diyorum ki bir de kulak yapalım.
Evet Ömer Hocam, o halde kulakla başlıyoruz. Bir kere kulak bizim hem işitme hem de denge organımızdır gençler.
Hı hı.
Ve kulağı biz dış kulak, orta kulak, iç kulak diye üç kısımdan oluşturacağız gençler. Dış kulak dediğimizde hemen şeklimizi açalım.
Hı.
Şöyle. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplayacak arkadaşlar. Kulak kepçesinden sonra bir kulak yolu görüyoruz.
Hı hı.
Sonrasında bir kulak zarı görüyoruz. Ömer Hocam şuraya kadar olan kısmı biz dış kulak diyeceğiz. Buradan sonrasında vücudumuzun en küçük kemikleri olan çekiç, örs ve üzengiyi görüyoruz. Bunlar ses titreşimlerini artıracak Ömer Hocam. Sonrasında şurada bir boru görüyoruz. Bu östaki borusudur. Arkadaşlar östaki borusu yutağa açılacak ve orta kulakla yutak arasında bir borudur. Bu aslında dış atmosfer basıncıyla şu aralıktaki basıncı dengeleyecek Ömer Hocam.
Evet.
Sonrasında iç kulak dediğimiz yapı salyangoz ve yarım daire kanallarını görüyoruz. Yarım daire kanalları dengede görevliyken salyangoz işitmede görevli diyeceğiz Ömer Hocam. O halde dış kulaktan başlayalım.
Evet. Hı hı.
Kulak kepçesi ve kulak yolundan oluşur demiştik arkadaşlar. Kulak zarıyla sonlanacak. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplayacak, kulak yolunu iletecek. Kulak yolu Ömer Hocam elastik kıkırdaktan oluşacak ve kulak zarı da bağ dokudan oluşacak. Ses dalgaları toplandıktan sonra kulak zarına iletilecek ve kulak zarına çarpacak.
Hı hı.
Burada ses titreşimlerine dönüşecek.
Yani hava ortamından katı ortamına geçiş söz konusu.
Geçiş yaptı.
Çok güzel.
Evet. Sonrasında orta kulağa geçtik. Çekiç, örs, üzengiden geçti. Ses titreşimleri artırıldı.
Hı hı.
Sonra Ömer Hocam oval pencereden geçti. Dalızdan geçti. Ses titreşimleri sıvı dalgalarına dönüşecek. Gelelim orta kulağa Ömer Hocam.
Hı hı.
Orta kulak işitme kemiklerin bulunduğu yerdi. En küçük e, kemiklerimizin bulunduğu, çekiç, örs, üzenginin bulunduğu yerdi. Aynı zamanda östaki borusu vardı. Bu da basıncı dengeleyecekti diyoruz.
Hı
Peki Ömer Hocam, diyelim ki böyle dağlık bir yere çıktın.
Hı hı.
Yükseklere doğru gittim. Benim, benim böyle kulaklarım bir tıkanıyor, bir şey oluyor. Sonra ağzımı şöyle bir açma hareketi ya da esneme hareketi yapıyorum.
Evet. Evet, kulak dengeleme dediğimiz olay arkadaşlar o. Yani yükseklere çıktığında veya e, hızlı bir şekilde indiğinde. Yani şehir arası yol e, seyahat yaptığınızda aslında bunu hissedersiniz. Atmosfer basıncı değişiyor. Sizin haliyle orta kulaktaki basınç değerinizin bir anda dengelenmesi lazım. Yine dalış sporuyla uğraşanların da bir hayli e, bildiği bir iştir kulak dengeleme olayı. Östaki borusunun avantajından bahsettim hocam, bahsettin hocam.
Ömer Hocam
Bir de dezavantajından hemen bahsedeyim ben.
bahsedelim.
Besinlerle alınan mikroorganizmalar arkadaşlar bu östakiden yukarıya doğru çıkarak orada bir enfeksiyona neden olabilir. Yaygın bir hastalıktır. Orta kulak enfeksiyonu, iltihabı adını veririz buna. Tedavi edilmeli, edilmezse kulak zarına zarar verebilir. Bu da duyma kaybıyla sonuçlanan bir olay olabilir.
Ömer Hocam bunu anlatırken aklıma hep şey geliyor. Ee, şimdi ben tabii öğrenci olmadığı için burada bir tuhaf oluyor ama şimdi kulak şekli, bu kulak kısımlarını gösteren şemayı alıyorum Ömer Hocam.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra yanlışlıkla yere düşürüyorum. Sonra diyorum ki çocuklar şş, yerin kulağı var.
Yani illa diyor ki kalk git. Değil mi?
<laughs> Gözlerim dolmuş, e, kulaklarım taksi.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Otobüs.
Evet.
Neyse işte.
Güzel. Evet, şimdi arkadaşlar <laughs> bu mükemmel esprinin üzerine
Bir şey değil mi? Göz şekli. Hayır bir dakika, bir tane daha yapayım. Aklıma geldi gözle ilgili.
Yapma! Yapma! İlmi yapma!
Gözün şeklini de alıyordum böyle, çocuklara dokunduruyordum. Aman göz değmesin diyordum.
Derhal burayı terk et kardeşim.
eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Hocam, Gözde hocam seni istemiyor.
Evet, beni dışlamak için değil mi?
İnceden inceden belli ediyor.
Elinden ne geliyorsa yapıyor. Peki sevgili dış ses, şimdi geldik iç kulağa. Ses dalgalarını artık sıvı içerisinde iletmeye çalışacağız. Önce havaydı, sonra katıydı, şimdi sıvıya geldik. Güzel. Arkadaşlar burada salyangoz dediğimiz işitme ile ilgili bir yapımız. Tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları dediğimiz denge ile ilgili alanlarımız mevcut.
Hocam dengeyle ilgili bir şey yapacağım. Tamam, dengeye gelince söyle bana.
Tamam. Şimdi e, arkadaşlar salyangoz dediğimiz yapı helezon şeklinde kıvrılmış bir yapı. Şekil üzerinden hemen gösterelim. Ben diyorum ki değerli hocam, bu helezon şeklinde kıvrılmış olan kardeşimizi tutup şöyle açalım. Açtığımız zaman şöyle bir yapı karşılayacak bizi.
Yani hocam bunu böyle kıvırdığını düşün, tamam mı, yukarıya doğru. Arkadaşlar işte Gözde hocamın oval pencere dediği yer burası. Buranın başında hangi kemik vardı hocam? Üzengi dediğimiz kemik vardı. Ses dalgalarını bu aldı. Hemen arkasında bir alanımız var. İsmi dalız. Dalızın devamındaki kanalımızın adı vestibüler kanal. Devam ediyorum. Bir baktım, ha bu aynı kanal. Burası timpanik kanal. Vestibüler kanal. Burası timpanik kanal. Yavrular bunların adlarını bileceksiniz. Maalesef ki bileceksiniz. Ortada kalan yapımız ise arkadaşlar kohlear kanal diye isimlendirdiğimiz bir yapı. Buranın içerisi sıvıyla dolu dedik. Vestibüler ve timpanik kanal arkadaşlar perilenf sıvısıyla doluyken kohlear kanal endolenf sıvısıyla doludur.
Tik tak.
Evet, burası tik tak. Endolenf sıvısı daha homojen bir yapıda, daha e, böyle çözülmüş bir yapıda. O yüzden daha hassas diyebilirsiniz. Arkadaşlar timpanik kanalın sonunda yuvarlak pencere diye isimlendirdiğimiz bir alan var. Ses dalgalarınız buradan ilerleyecek, ilerleyecek. Timpanik kanaldan gelecek ve yuvarlak pencerede hemen bakın burasının ucu orta kulağa açık ama boşta, burada sönecek.
Ömer Hocam ben bunu şeye benzetiyorum.
Sönmezse Heh.
Sahile. Deniz dalgaları geliyor, sahilde sönüyor, gidiyor değil mi?
Peki benzetebiliriz tabii ki, olabilir.
Evet.
Yuvarlak pencerede arkadaşlar sönmezse çınlama dediğimiz bir evet olay, yankılanma dediğimiz olay meydana gelebilir.
Ne oldu? O, o, o. Yankılanma olmaz mı?
Yavrular bizim için burada önemli olan yapılardan bir tanesi de timpanik kanal ile kohlear kanal arasında bulunan şu zarımız. Bu zarımızın adını arkadaşlar temel zar diyelim. Temel zar kohlear kanala doğru böyle çıkıntılar yapmış. Diyorum ki gelin bu çıkıntılara yakından bir bakalım. Bakalım hocam. Hemen şöyle bakalım. Bu temel zar kardeşimiz böyle ilerlerken bir anda kohlear kanala doğru çıkıntı yapıyor ve yoluna tekrar devam ediyor. Şöyle çıkıntı çizelim. İşte bu çıkıntının adını arkadaşlar tektoryal zar veya çatı zar adını veriyoruz. Bakın şurası kohlear kanalınız, burası timpanik kanalınız. Şu zarımızın adı temel zar, bazilar zar ismini alıyor. Temel zar üzerinde arkadaşlar hemen çatı zarımızın altında böyle kıl, tüy, tüy hücreleri dediğimiz yapılar mevcut. Bunlarda böyle çıkıntılar var hocam. Ve bunların arasına yerleşmiş ses dalgalarını impulsa çevirecek olan, daha doğrusu dokunmayı impulsa çevirecek olan e, nöronlarımız söz konusu. Aslında dokunmayı impulsa çeviren olan kişi buradaki kıl hücremiz hocam. Bunlara biz mekanoreseptör diyoruz. Ses dalgası timpanik kanal içerisinden gelirken temel zara çarpar. Adeta bir Morse alfabesi gibi çatı zarın buradaki kıllara temasını sağlar. Yani o kıl hücrene temas ettikten sonra çatı zarımız buradaki duyu nöronları sayesinde oluşturduğumuz impulsu biz dosdoğru nereye götürüyoruz? Talamus dediğimiz yapıya götürüyoruz.
Tamam.
İşte işitme dediğimiz olay arkadaşlar böyle gerçekleşiyor. Yani sıvı dalgası içerisinde gerçekleşen o hareketi algılayan mekanoreseptörler sayesinde impulsu adeta bir Morse alfabesini okur gibi okumaya çalışıyoruz. Burada verilen görseli sorularda görme ihtimali çok yüksek. Şuradan şöyle bir enine kesit aldım hocam ve bu görseli buraya aktardım. Bakınız şurası vestibüler kanalınız, burası timpanik kanalınız, burası kohlear kanalınız, işte şuradaki tektoriyal zarınız, çatı zarınız ve buraya yerleşmiş olan mekanoreseptörleriniz. Şunlar da aradan kaçmaya çalışan duyu nöronlarınız, işitme sinirleriniz. Arkadaşlar vücudumuzda bulunan en küçük organ olarak tanımlıyoruz. Bu yapı içerisinde alınan, bulunan çatı zarı, temel zarı ve mekanoreseptörlerin oluşturduğu yapıyı. Yani biz ona korti organı adını veriyoruz.
Korti.
Ses iletim hızı ile ilgili eğer ki soru gelirse arkadaşlar, orta kulakta katı bir ortamda, iç kulakta sıvı bir ortamda, dış kulakta ise e, hava ortamında, gaz demeyelim, hava ortamında ilerlediğini söylüyoruz. Fizik öğretmenimiz Bilton Hoca der ki en hızlı ses katıda, sonra sıvıda, sonra havada ilerler. Evet, böyle de onu anmış olalım. Arkadaşlar işitme dediğimiz olaya bakalım hemen. Hocam sen de benimle beraber eşlik et. Ses dalgaları önce nereye geldi?
Kulak kepçesi topladı onları Ömer Hocam.
Kulak yoluyla devam ediyorum. Sonra çok güzel.
Kulak zarı.
Sonra
Çekiç, örs, üzengi.
sonra oval pencere.
Salyangoz. Oval pencere.
Sonra oval pencere. Hocam hemen buraya bir not düşüyorum. Diyorum ki kulak zarı ile oval pencerenin çapları birbirinden farklıdır. Oval pencere çok daha küçüktür kulak zarına göre. yirmi kat diye bir şey kalmış aklımda. Önemli değil. Bu arkadaşlar kulak zarı atıyorum bir kez titrerse oval pencere daha çok titreyecek.
O zaman basıncı artırır diyebilir miyiz?
Böylece ya bunu da söyleyebiliriz. Titreşim hareketlerini kuvvetlendirir de diyebiliriz.
Hı hı.
Oval pencereden sonra arkadaşlar dalız vardı. Dalızdan sonra hocam hangi kanal?
Vestibular kanal, timpanik kanal,
Sonra sonra yuvarlak pencerede söndük ama temel zarın hareketini sağladık. Devam ediyoruz.
kohlear kanal,
Kohlear kanal içerisinde kort organımızı uyardık. Sonra duyu nöronlarıyla ve beyin kabuğuna geldik.
talamus, beyin korteksi.
Evet, işitme dediğimiz olay bu. Şimdi arkadaşlar denge olayına geçiyoruz. Denge olayında ise salyangozu bir kenara bırakacağız. Yarım daire kanallarımız kesecik ve tulumcukla ilgileneceğiz.
Ömer Hocam dur.
Evet hocam.
Hemen, hemen Gençlik Parkı'ndan örnek vereyim. Asansör diye bir alet var.
Hı.
Böyle bindim. Aşağı doğru indiğinde Ömer Hocam böyle organlarım böyle sanki geride kalıyor da ben önden gidiyormuşum gibi oluyor.
<laughs> Evet.
İşte orada böyle tulumcuk kesecik dediğimiz bu yerde otolit taşları var. Otolit taşları bu tarafa doğru bana diyor ki düşüyorsun.
Evet.
Düşüyorsun dediği için adrenalin salgılıyor. O adrenalini çok seviyorum. Bu bir. İkincisi Ömer Hocam kalk bakayım. Tamam, kalkmadan şuradan döndüreyim.
Tamam.
Tamam kalk. Tamam şöyle. Evet.
Mesnevi'den ders aldım.
<laughs> Dur ilahi söylemeden. Şimdi arkadaşlar döndürdüm, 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 döndürdüm.
Döndüm Mevlana gibi. Lan dur, çok döndürdüm. Ya ben bunu geçen videoda yaptım. <laughs> Tamam Gözde.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Bak başı dönüyor hala. Çünkü arkadaşlar yarım daire kanalları dönme hareketindeki dengeyi sağlayacak ve içerisinde sıvı var.
Evet.
Ömer hocam nasılsın?
Ve
İyiyim dış ses, sen nasılsın?
Dönüyor musun hocam?
Ee, yani böyle sanki hafiften.
dönüyor. Neyse, o sıvıların sönmesi gereken bir yuvarlak pencere yok.
Dış ses. Kamera niye hareket ediyor?
<laughs>
Yok, şaka şaka.
Neyse Ömer Hocam, hani şeyde e, işledik ya, e, salyangozun içerisinde bir yuvarlak pencere vardı.
Hı.
O sahil gibi söndürüyor dedik sıvı dalga.
Hı.
Burada öyle bir şey yok Ömer Hocam. Bu sıvı sürekli dalgalanıyor, dalgalanıyor. Sen o dalga durana kadar döndün de döndün değil mi?
Evet. Aynen öyle hocam. Bir de ters döne çevirseydim beni birazcık daha hızlanırdık.
Evet.
Şimdi e, Gözde hocamın tabii bu esprili anlatımının ardından ben diyeyim ki arkadaşlar tiktaklayacağınız kısımlara geldik. Dengeyle uğraşan tulumcuk ve kesecik içerisinde kalsiyumdan yapılmış, tuzlardan yapılmış otolit dediğimiz denge taşlarınız var. Siz yer çekimi doğrultusunda ya da yer çekimine karşı diyelim artık. Yani tahmin edersiniz hareketleri: eğilme, kalkma, değil mi? Çömelme, işte zıplama veya düz yürüme, yana sağa sola doğru yürüme hareketlerini gerçekleştirirken bu otolit dediğimiz kardeşler de hemen orada bulunan, hemen şöyle görselden göstermeye çalışayım. Bu otolit dediğimiz taşlarda arkadaşlar burada bulunan mekanoreseptörlere temas ediyor ve vücudun hareketini algılamaya çalışıyor. İşte biz buna statik denge adını veriyoruz. Oluşturduğunuz impulslar buradaki denge sinirleri yardımıyla önce nereye gidiyor? Beyinciğe gidiyor hocam. Çünkü denge merkezimiz öyle değil mi? Burasıydı bizim. Beyinciğe gidiyor ve vücudun hareketini algıladığını dile getiriyor. Beyincik de kas koordinasyonunu sağlayarak dengenin oluşmasını sağlıyor. Arkadaşlar unutmuyorsunuz. Otolit dediğimiz taşlar nerede varmış? Kesecik ve tulumcuk içerisinde varmış değerli hocam. Şimdi burada arkadaşlar bir de yarım daire kanallarımız var dedik. Yarım daire kanallarımızın içerisinde de gene e, endolenf sıvısı var. Kesecik tulumcukta da var, bunda da var. Ama bunda otolit yok. Değil mi?
Evet.
Yarım daire kanallarında arkadaşlar otolit dediğimiz taşlar yok. Bunun içerisinde bulunan sıvı bu sefer dosdoğru kıl hücresini, yani o mekanoreseptörü kendisi hareketlendirmeye çalışıyor. Siz e, ivmeli bir hareket yaptığınızda, dönme hareketini yaptığınızda, yine bunu fizikçi Biltan hocama atalım. Ee, ona merkez kaç kuvveti diyeyim ben, o gıcık oluyor öyle şeylere. Merkezcil kuvvetmiş arkadaşlar onun orijinal adı.
Evet.
Merkezcil kuvvetinize karşı bir işte hani yani sabit durmaya çalışırsınız da dönüş hareketlerinizi savrulursunuz ya. Bunu algılamaya çalışıyor arkadaşlar. Yarım daire kanallarının salyangoz üzerinde bulundukları yerlere biz e, şey diyoruz, ampul adını veriyoruz. Bunların içerisinde kupula diye isimlendirdiğimiz alanlar var. Bakın burası. Buradaki o mekanoreseptörleri uyarıyorsunuz ve dönme hareketini algılamış oluyorsunuz. Demin de Gözde hocamın bana yaptığı gibi etrafı hala dönüyor olarak hissetmemin sebebi ben durdum ama sıvı içeride durmadı. O yüzden böyle bir durum ortaya çıkıyor.
Ee, hocam son olarak bir de en çok bilinen vertigo denilen bir hastalıktan bahsetmek istiyorum.
Bende var.
Öyle mi? Aman çok dikkat etmek lazım.
Evet. Ömer hocam şöyle e, düz yürüyorsun ama yer ayağının altından aşağı doğru kayıyor.
Hı hı. Evet arkadaşlar bu
Niye? Çünkü yer çekimine karşı yapılan harekette dengeden sorumlu otolit taşları ile ilgili bir sıkıntı.
Evet, onlarla ilgili bir problem var hocam. Vertigo dediğimiz hastalık ilginç, sinsi bir hastalıktır. Ee, ya bir kez rastlayabilirsiniz bu hastalığın ee, ne diyelim ona, krizine diyelim artık böyle.
Tekrar ediyor ama.
Tekrar da edebilir. Sizi yetmiş yaşında da vurabilir. Yani vertigosunuzdur. Belki ömür boyunca da herhangi bir şey görmeyebilirsiniz. Çok sinsi bir hastalık olduğunu ve tedavisinin de bir hayli zor olduğunu dile getirebiliriz. Evet, kulakla ilgili konuşacaklarımız bunlar. Arkadaşlar diğer dersimizde kalan duyu organlarımızı tamamlamaya çalışacağız. O yüzden tekrar söylüyorum, bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Beğenmeyi.
Ve abone olmayı asla unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. <laughs>